Oyunbros'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolgahan. Bugün sizlerle birlikte yeni çıkmış olan şu kutulardan açacağız. Kartopu Savaşı kutuları çıkmış. 3 tane mi? Aynen 3 tane yeni kutu, bir tane de değişmiş kutu var. Aslında bugün sizlere Sihirdar Vadisi'nin nasıl mememin açıldığını ve nasıl hayatta kaldığımı anlatacaktım. Ama öküz gibi hastayım. Ciddi manada öküz gibi hastayım. Bunun hakkında çok ağlamayacağım. Ağlamamı istemiyorsunuz biliyorum. O ne lan, şeyi kaydı. Yamuldu. Ganimet diyeceğiz şimdi. Yeni çıkmış kutuları ben bir anlatayım çok hızlıca size. 3 tane kutu var. Bir tane de normal kutu da değişmiş yani. Bu resmini değiştirmişler. Bunda bir değişiklik yok. Şunda temalı kostümlerin çıkma olasılığı daha yüksek sanırım. Bir de hatıra sandıkları var. Onlar da hafta sonu alınabiliyor. Hafta sonu oyundan çıkıyor sanırım. Belki hafta sonu satın da alınabiliyordur. Eğer alınabiliyorsa bir de hafta sonu da onunla alakalı video yaparız. Hatıra kostümlerinden çıkıyor. Eski rafa kaldırılmış kostümler. Bir de bunlardan şeker çıkıyor. Şekerin yanında Poro Kral'ın tacı gibi bir simge çıkıyor. O Poro Kral'ın simgesinin çıkma olasılığı biraz daha düşük ve ondan 3 tane çıkarsa Poro Kral kutusu açıyorsunuz. Poro Kral kutusundan da kesinlikle ama kesinlikle bir tane kalıcı kostüm çıkıyor. Böyle bir şey yapmışlar. İyice Counter Strike'a döndü. 800 <laughs> tane farklı kutu. Hani artık Counter'da eldiven veriyorlar karaktere. Bunda da süspüs şey yapmaya başlarlarsa şaşırmam. Süspüs demişken süspüs var aslında. Kafamızın üzerinde çıkan o simgelerden yeni birkaç tane daha gelmiş. Bu simgeler kutulardan farklı farklı çıkıyor. Bak şurada görüyorsunuz zaten. O simgeler seviye atlatılabiliyor. Şeker çıkıyor bu sandıklardan. Bu kadar yani. Kutuların özeti bu. Deli gibi hastayım. Boğazım zaten şu anda bu kadar konuşmama rağmen öküz gibi ağrıdı. Yani bugün <laughs> sadece kutu açacağız. En kolay videolardan bir tanesi zaten kutu açma videosu. Güzel oldu vallahi. Güzel denk geldi bugüne. Geçmiş olsun diyen arkadaşlardan da teşekkür etmiş olayım şimdiden. Çünkü yorumları... Ne oluyor? Garip sesler geliyor evden ya. Yorumları çok okuyabiliyor olmayacağım muhtemelen. Yani yine bakarım birkaç kez de yatacağım yani. Yatacağım bu videoyu yayınladıktan sonrasında. Hararetli Kartopu Savaşı sandığı artı ilave öz. Beşli set. Evet. 1475 RP'ye satın alıyoruz. Ve bunları açacağız. Onun yanında yine 5 tane Hextech seti artı ilave öz. Bunlardan da açacağız. Geldiğinde hatıra sandığı da açacağım. Söylemiş olayım. Geldiğinde hatıra sandığı da açacağım. Bu arada şunların arkadaşa gönderilip gönderilemediğine baktım. Maalesef ki hediye gönderilemiyormuş bunlar. Aslında çekilişte bunu bulundurmak istiyordum. Çok da güzel bir ödül olurdu. Ama maalesef hediye olarak gönderilemiyormuş bunlar. Bak şöyle görüyorsunuz. 5 tane bundan açacağım. 5 tane bundan açacağım. Bakalım neler çıkacak. Bir de şöyle bir şeyimiz var. Poro Kral fıttırığı var. Bu sanırım beşli paket alınca kesinlikle bir tane çıkıyor. Kayıtta bir sorun var mı? Bir kontrol edeyim.
Tamam, bir sorunumuz, bir problemimiz yok çünkü çıldırırım eğer bir <laughs> sorun olsaydı. Başlayalım abi isterseniz. İki tane daha poro şeysi çıkarsa onlardan açabiliriz. İlk önce şu dandiklerden başlayalım. Aç bakalım babacım. Buz alevi Brand güzel. Bu ne? Kartopu savaş şekerlemesi. Bunlardan garanti şekerleme çıkıyor bu arada. Öyle bir özellik koymuşlar. Draven hani kullanmam, hayır. Buz alevi Brand bu arada güzel. Kostümü beğendiğim bir kostüm. Havuz Partisi Lee Sin var. Kızılay dağıtıyor zaten. <laughs> Lee Sin kostümleri o kadar çok indirime girdi ki Türkiye sunucusunda herkes aldı yani. Bu arada arkadaşlar videoyu izledikten sonra beğendiğiniz kanaatine varır iseniz bir tane parmak atarsanız hoşuma gider. Sevindirmiş olursunuz. Haberiniz olsun. SKT T1 Vayne çıktı. Güzel kostüm aslında. Sonuçta özel bir kostüm. Oo, müziğin kalbi sona. Bu çok güzel. Bu satışta olmayan bir kostüm ayrıca. Çok hoş. Şimdi geldik özel kutularımıza. 5 tane de bunlardan açacağız. Bakalım temalı özel skinler çıkıyormuş. Temalı. Magma Xerath. Wow. Çok güzel abi. Magma Xerath muhtemelen hesapta var ama verdiği puanı en azından yüksek yüksek kullanırız. Oğlum kafam patlıyor lan. Ne bunun? Çok acayip. Oo. <laughs> Ulan kış ayındayız. Yaz kostümleri yanan yanalı yanalı Magma Xerath, Magma Renekton nedir birader? Ama çok güzel kostümler. Magma Renekton'u hem yüklerim hem de oynarım bu arada. Bayağı tatlış kostüm yani. Bu arada arkadaşlar hazır yeri gelmişken hatırlatayım yani. Şu anda o arkadaş izler mi bilmiyorum ama Elementalist Lux çekilişini kazanan arkadaşlardan birkaçı geri dönüş yapmadılar e-postalarına. Bundan sonraki çekilişlerde hem yedek kazanan seçeceğim. Hem yani bu haftaki 20.000 RP çekilişinde yapamam. Çünkü çekilişi oluşturduktan sonra düzenleyemiyoruz. Ya düzenlenebilen seçenekler var ama o düzenlenmiyor. Hem de bu arkadaşlar eğer buradan duyarlarsa <laughs> kazanan arkadaşlar, yani kazandığını düşünen arkadaşlar, orada ismi uyan arkadaşlar, isim ve soy ismin baş harfi uyan arkadaşlar e-postalarını bir kontrol etsinler. Facebook'la giriş yaptıysanız Facebook açtığınız hesabınızın e-postasına yolladım. O bana geliyor çünkü. Haberiniz olsun, yeniden söylemiş olayım. Gönderdiğim Elementalist Lux'ta oldu ama şuradan gösteririz. Ateş Diş Warwick çok güzel kostüm. Çok eski, çok ucuz ve çok güzel bir kostüm. Herkesin beğendiği bir kostüm değil. Bu arada bunlardan 3 tane şeker böcek çıkıyor. Öyle bir ekstrası var. Şimdi 2 tane de hediye yollayacağım. Bir tane Bilgehan'a, bir tane de Soflu'ya hediye yollayacağım. Kartopu Savaş şekerlemesi ve Ahri. Ahri ne Ahri? Ahri. Ooo, tatlı Ahri. Tilki ateşi. Güzel kostüm. Çok güzel kostüm. Şimdi hediye yolladığımızda bize oyun özel bir ikon veriyor. Yolladığım anda gelir mi? Şu an gelir mi bilmiyorum. Gelirse sevinirim çünkü şunlarla o ikonları yükseltip oyunda kafamızda çıkan şeylerden yapabiliriz. İşle ve 36 kartopu savaş şekerlemesinden özel poro kurabiye.
Simgesi ifade et. Elde et. Poro Kura geçici ifade. He, bunlardan 36 tane biriktirdiğimizde kendimize 36 tane ile özel poro kurabiyesi sever simgesi alabiliyoruz. 6 tane ile kartopu savaş şekerlemesi ve neşeli penguen simgesi alıyoruz. 24 tane ile kartopu savaş şekerlemesinden özel iade hediye amumu ve ifade alıyoruz kafamızda çıkan. Şu ikisinden kafamızda çıkanlardan veriyor. O zaman bunu 24 yapalım mı ya? Bir ondan bir ondan daha açalım hadi. 24 yapıp o ağlayan Amumu'yu kafama almak istiyorum. Çok güzel aslında. Ben bayağı beğeniyorum o şeyi. Eğlenceli yani. Eğlenceli bir simge. Şimdi gösteririm onu da. İkisinden de birer tane aldım. Birinden 3, birinden 1 çıkacak. Toplam 4. Neredeydi bu? Ganimet. Gel bakayım. Aç babacım. Yapıştır. Çıra Maokai'den ikinci kez çıkıyor bu arada. Evet. İkinci Çıra Maokai'miz ne kadar güzel. Çayda çıra oyunu. <laughs> Optik güçlendirme totemi. Allah belanızı versin sizin gibi kutuların. Olan hayır yani şimdi sırf zorunlu olduğum için açıyorum ya, bunu anladı oyun. Böyle salak salak şeyler veriyor. Zaten mutlu olacağım ben bunu açtığımda diye. Evet abi. Özel iade hediye Amumu. Bu nasıl bir nickname ya? Sen ne yapıyorsun birader ya? Allah Allah. <laughs> Değişik psycho psycho adamlar. Sihirdar simgesi kalıcı olarak aç. Aç babacım. Çok güzel. Süper ya. Çok güzel değil mi abi? Bu arada oyun içerisine girdiğimizde kafamızda çıkıyor. Bak göstereyim. Lan ekran donmuş sandım, çıldıracaktım. Evet abicim, şu anda yüklenen oyun. İlk defa sizlerle birlikte ben de iade hediye Amumu işaretimi kullanacağım. Şu anda birazcık kastı takıldı bilgisayar da. Dur. Burayı duraklatayım mı ya? Duraklat. Ulan duraklattığım anda başladı. Tamam neyse, sıkıntı yok. Haydi bakalım. İade hediye Amumu kostümü <laughs> aldım bu arada, birazcık combo olsun diye. Biraz eğlenelim. Şu klavye bu arada. Diğer bilgisayarın klavyesi. Haydi bakalım, basıyoruz abicim.
Nereye gidiyorsun?
Çok merak ediyorum ya. 3, 2, 1. <laughs> Oğlum çok güzel ya. Çok güzel değil mi ama?
Tamam.
Aa, dur bir de ağlatalım.
Gel sana bir sarılayım.
Gel sana bir <laughs> Oğlum çok güzel ya. Gerçekten hoş yapmışlar yani. Ha. Gerçekten tatlı olmuş. Ben çok beğendiğimi söyleyebilirim açıkçası. Şimdi oyundan çıkışımızı verelim.
Yani ben beğendim. Hoşuma gitti. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Kutular hakkındaki yorumlarınızı aşağıda bekliyorum arkadaşlar. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için yeniden. Beğendiyseniz ve keyif aldıysanız, daha fazlasını istiyorsanız diyeceğim de bunun daha fazlası yani şu hafta sonu eski eski işte bilmem hatıra bilmem nesinden açacağım. Onu kesin yaparım. Onu kesin yaparım yani satın alınabiliyorsa, sadece oyundan düşmüyorsa. Bir de şuna uğraşırım. Daha hiç çıkmadı. Bir tane satın aldığımdan geldi yalnızca. O yüzden bir de buna uğraşırız. Öyle bir şeyler yaparız. Yeniden çok teşekkür ediyorum. Bütün videolardan haberdar olmak için kanala abone olabilirsiniz. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada yarın iki tane video olacak. İki videodan bir tanesi zaten biliyorsunuz hafta sonu Mobile Legends. Bir diğeri de şu 2016 yılı özetim var ya. O bütün hesaplarımda 2016 yılında neler yapmışız, neler etmişiz onları paylaşacağım. Gerçekten çok çılgın şeyler oldu. Olmuş <laughs> daha doğrusu. Bayağı acayip. Baronu 7 saniyede baron mu ne almışız? Öyle şeyler var yani. Çok değişik şeyler. Hepinize çok teşekkürler yeniden. Yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.